Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. yedi yüz yetmiş sekiz pembem, iki yüz kırk altı yeşilim, beş yüz otuz dört koyu mürdümüm. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Şöyle örnek mendilimizi ortalayalım. Şuraya başlayalım. Öncelikle bu modelim Oya Sepet'in Mine Hanım'ın sayfasından bir alıntıdır. Tasarım kime ait inanın ben de bilmiyorum. Her seferinde Mine Hanım'ı da rahatsız etmek istemediğim için bugün yazmadım. Bu arkadaşım Gülhan İğne Oyaları elli sekiz arkadaşımın siparişi varmış. Bana bu modeli atmış, sayfadan resmini çekip bunu anlatır mısın arkadaşım, siparişim var diye rica etti. Ben de bugün müsait oldum, çekeceğim. beş zürafa yaptık. Hemen bu altı ipimizi kesiyoruz. Geriye aldım. bire kadar eksiltiyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört geriye aldım. bir, iki ve üç. üçü de geriye aldım. Bu altı ipimizi gergin çekersek kenarında potluk oluşmaz. Ve sayımız bir. Bunu hafif büyüklükte, çok değil. Geriye aldım. Alırken geriye çekerek alıyoruz ve küçük bir kiprik yaptım. Kipriğimi üste aldım. Tekrar bir kiprik yaptım. Üste aldım. Bir kiprik daha yaptım.
Çiçeğimizin taban kısmı. Bir kiprik yaptım. Onlardan küçük. İçine geriye aldım ve içine beş tane küçük kiprik çalışıyorum. Bakın küçük derken bu kadar küçük. iki, üç, büyük oldu. dört, bir tane daha yapıyorum ve beş. beş kipriğimizi yaptık. Böyle yandan iniyoruz. Ve yuvamızın içine indik. Bu kez ortadaki çiçeğimize bir kiprik üste aldık. Yine bir kiprik üste aldık. Bu kez sayımızı beş tane yapıyoruz kipriklerimizi. dört oldu ve beşinciye yaptık kipriğimizi. Bakın onlardan küçük. Yine beş tane içine kiprik çalışıyoruz. bir tek düğüm yapalım. Diğerini çift düğüm yapmıştım ama baktım bayağı büyük oldular. üç, dört ve beş. beş tane yaptık. Yine yandan iniyoruz. İndik yuvamızın içine.
Bu şekilde bir tane daha yapacağız. Sadece ortadaki beşli kiprik olacak. Diğerleri dört tane olacak. En son olanı küçük yapıyoruz kipriğimizi. Biraz acele ediyorum. Modelim biraz uğraştırıcı. Dört tane yaptım. İçine aldım. Bir, iki, üç, dört ve beş. İnşallah şu ipimiz de alt kata kadar iner. Ve yuvamızın içine geldik. Şimdi pembe ipimizi iğnemize takıp geliyorum. İpimizi oldukça uzun taktım. Tak çıkar olmasın diye şu ipimizi alta aldık. İğnemizin önünde ipimiz. Buraya üç tane zürafa yapıyoruz. üç zürafayı geriye alıyoruz. Her iki köşeden artırıp sayımızı dört yapıyoruz. Hiç kameraya bakmadım, elimi uzak tutmuşum. Ve dört. dört sayımı geriye aldım. Artırıyorum. bir artırdım. Köşe her, her iki köşeden artırıyoruz. Ve üst sayımız beş. Tekrar aynı yuvamızın içine iniyorum.
İndim. Yandaki kipriğimin içine şöyle arasını açalım, kendini göstersin. Geçtim. Bu alt ipimizi kontör görevi görsün diye kesmeyeceğiz. Yine buraya da üç tane zürafa çalışıyoruz. bir, iki ve üç. üçü geriye aldım. Her iki köşeden artırıyorum. Artırdım. iki, üç ve dört. Geriye aldım. Artırdım. Ve sayımız yine beş. üç ile başlıyoruz. dört, beş, iki sıra çıkıp tekrar yuvamızın içine iniyoruz. Ben şu diğer iki yaprağımı, pardon üç tanesini hazırlayayım. Birleştirmesini göstermek için hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi yaptık. Montalamadan burayı kestik. Altta kalan kontör görevi görsün diye bırakmış olduğumuz ip oydu. Şimdi yuvamızın içine sıfır inelim. Şu şekilde birleştirelim. Ve ikisini sabitleyecek şekilde sıkıca tutalım. İpim de anca yetti. Bir güzel çekip keselim. Çiçeğimizin bir tanesi hazır. Böyle üç tane çiçeğimiz olacak. Buraya mürdüm gelecek, buraya pembe gelecek. Ben onları tamamlayayım, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakın çiçeğimiz hazır. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem ötesi oldu. Şimdi bunun ara yolunu çalışıyoruz. Ara yolunu arada yirmi bir tane zürafa saydım ve yirmi birinci zürafama iğnemi bakın tutturdum ipimi. Ve iki zürafa yaptım. Geriye aldım. Farklı bir ara yolu. Bu modelin ara yolunu çok değişik koymuş Mine Hanım. Buraya yaprak çalışacağız. Yarım yaprak. Prematör kaya diyorlar galiba arkadaşlar. Ben ilk kez çalışıyorum bunu. üç oldu. Her iki köşeden artırarak sayımızı yükseltiyoruz. dört oldu. Artırıyorum. Sayım beş. Tekrar geriye aldım. Son kez artırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncı da ipimi kesiyorum. Bakın şöyle yarım bir yaprak. Şimdi arada üç tane zürafa bırakıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüye yine ipimizi tutturuyoruz. Ve iki zürafa yapıyoruz yine. bir ve iki. ikiyi geriye aldım. Her iki köşeden artırıyorum.
Sayım üç oldu. Tekrar geriye aldım. bir, iki, üç ve sayım dört. dört sayımı geriye aldım. bir, iki, üç, dört ve sayım beş. Tekrar geriye aldım. Artırdım. bir, iki, üç, dört, beş ve sayım altı. altıncı sayımı geriye alıyorum şu şekilde. Bu kayayı yapanlar bilir zaten. Ben de ilk kez çalışıyorum. Hemen burayla birleştiriyorum. Şöyle çok yakın olsunlar. Arası açık olmasına gerek yok. Geriye aldım ve tekrar buraya yaprak çalışıyorum. bir, iki, ikiyi geriye aldım. Çiçeğinden çok ara yolu oyalıyor beni. Üçü de yaptım. Dördü de yaptım.
Böyle birleştirerek kayamızı yükselteceğiz. Yanına bir sıra daha yapacağım. En tepesini yine böyle bu şekilde bitireceğim. Görselde de göreceksiniz. beş oldu. Geriye aldım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu da buradan kesiyorum. Tekrar arada üç zürafa bırakıp bakın buraya bir daha yapıyorum. üç zürafa bırakıp aynı şekilde tepesine bir yaprak da yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın kızlar ne kadar güzel oldu. Ben bir tane çalıştım, bir de yarım yaptım. Sizinle devam edeyim diye şu şekilde kiprikler atıyoruz. Bakın bir pembe, bir mürdüm. İsterseniz uzun da bırakıp kesebilirsiniz. İpiniz açıldığı zaman böyle yapın. Açılmadığı zaman sıfır yapın. İpimiz ziyan olmasın. Bakın. Ve kesiyorum. Mürdüm ipimi de elime aldım. İğnem takılıydı ipim. Sanki ilk kez video çeker gibi elim titriyor bugün. Ve bu alttakini de yapıp videomuzu sonlandıralım. Gülhancığım, sana da kolaylıklar diliyorum. İnşallah yaparsın. Beni de etiket yapmayı unutmazsın inşallah. Bugün buna birkaç saatimi verdim çünkü çok uğraştırdı.
Sıralı oyalar gibi değil. Bakın kızlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.